Arkadaşlar güzel bir permütasyon sorusuyla karşınızdayım. Bunu size daha önce çözmüştüm arkadaşlar. Fakat şimdi farklı bir çözüm yapmak istiyorum. Yukarıdaki otoparkta öndeki araç çıkmadan arkadaki araç çıkış yapamamaktadır. Buna göre altı araç bu otoparktan kaç farklı sıralamayla çıkış yapabilir? Burada arkadaşlar tekrarlı permütasyon mantığını kullanacağız. Bakın arkadaşlar bu aracımız A bir olsun ve de A iki olsun. A iki çıkmadan A bir çıkamıyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Burası B bir olsun. Burası da arkadaşlar B iki olsun. C bir olsun ve de C iki olsun. Tekrarlı permütasyonda arkadaşlar A bir ve A iki tekrar ediyormuş gibi düşüneceğiz. Bakınız A bir, A iki, B bir, B iki ve de C bir, C iki şeklinde yazalım. Burada arkadaşlar ikilerin ne olması gerekir? Birlerden önce çıkması gerekir. Yani aslında ben şöyle yapabilirim. Diyelim ki A iki, B iki, C iki şeklinde yazabilirim. Daha sonra da A bir, B bir ve de C bir şeklinde yazabilirim. Yani burada yapmamız gereken ne arkadaşlar? Bakınız altı tane elemanımız var. Tekrarlı permütasyon dediğimiz zaman altı faktöriyel şeklinde düşünüyorum. A'dan kaç tane var? iki tane var. Öyleyse iki faktöriyel olarak düşüneceğim. Çünkü bir ve iki arkadaşlar yer değiştirecek. İki farklı durum var ama benim istediğim bir tane olduğu için ne yapacağım? iki faktöriyel şeklinde yazacağım. B bir ile B ikiyi beraber düşünürsek iki faktöriyel gelir. C bir ile C ikiyi düşünürsek de arkadaşlar iki faktöriyel gelir. altı faktöriyel arkadaşlar yedi yüz yirmi, iki faktöriyel iki, iki faktöriyel iki, iki faktöriyel iki. yedi yüz yirmiyi sekize böldüğümüz zaman cevabımız da kaça eşittir? doksana eşittir. Şimdi arkadaşlar olayı daha net anlayabilmek için değişik tarzda sorular çözmek istiyorum size. Bakınız arkadaşlar soru bu şekilde değil de şu şekilde verilmiş olsaydı. Mesela arkadaşlar bakınız şu şekilde bir otoparkımız olsun. Hatta şurayı da silelim. Bak şimdi. Mesela burada şöyle üç tane arabamız olsaydı. Tamam. Bak önemli burası. Yine şu şekilde arkadaşlar. Şurası da çıkış olsun. Burada arkadaşlar bakınız. altı tane aracımız var yine. Öndeki çıkmadan arkadakiler çıkamıyor arkadaşlar. Kaç farklı şekilde çıkabilir dedi. Burada yapmamız gereken ne? Artık olayı çözdük değil mi? Bakınız buraya A bir desem, A iki desem ve de A üç desem. Buraya ne diyelim? B bir diyelim, B iki diyelim ve de B üç diyelim. Yani önce A üç çıkacak, sonra B üç çıkabilir, A iki çıkabilir, B iki çıkabilir, A bir ve de B bir çıkabilir. Yani arkadaşlar tekrarlı permütasyon mantığıyla düşündüğümüz zaman cevabın ne çıkması gerekir? altı faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı üç faktöriyel şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim.
Burada arkadaşlar değişik türde sorular üretmek mümkündür. Mesela burada üç tane olur. Değil mi? Şu şekilde düşünün mesela. Burada üç araba olsun. Burada iki araba olsun. Burada bir araba olsun. Şu şekilde de çıkış olsun. Ne yaparım? altı faktöriyel bölü üç faktöriyel, iki faktöriyel ve de bir faktöriyel şeklinde düşünebilirim. Hatta arkadaşlar bakınız şunu da size çözüvereyim. Olayın mantığını kavramak açısından çok çok önemli arkadaşlar. Mesela ne desin bize? Şu şekilde sorularımız var arkadaşlar. üç tane şu şekilde çubuğumuz var ve de halkalarımız var. Değişik renkte. Şöyle çiziyorum. Mesela şöyle düşünün arkadaşlar. üç tane çubuğumuz var ve de dokuz tane halkamız var. En üstteki çıkmadan arkadaşlar onların altındakiler çıkamıyormuş. Buna göre kaç farklı şekilde bu dokuz farklı renkteki halkayı çıkarabiliriz dediği zaman ne yapacağız? Artık olayı çözdünüz değil mi? Tekrarlı permütasyon dokuz faktöriyel bölü üç faktöriyel üç faktöriyel üç faktöriyel şeklinde arkadaşlar şu halka sorunlarında ne yapabilirsiniz? Çözebilirsiniz. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmadıysanız olursanız arkadaşlar sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.